Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ben D G N Gamers. Arkadaşlar bugün sizlerle Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm Revolutions oynayacağız arkadaşlar. Bu beşinci bölüm olacak. Arkadaşlar şeyle Hasan'la Outlast videosu çektik. Onun yüklenmesi uzun süreceği için o bayağı şey kaldı herhalde. Pazara falan kaldı. Ben de dedim bir tane bir maçlık Naruto atayım dedim. Süper Hard'da oynuyorum arkadaşlar. Tobirama versus Hashirama. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hani görebiliyorsanız çünkü iyi de. Görüntü de biraz kötü olabilir. Ananın ağzı. Ne oluyor la? Bir şey görünmüyor ki. Hızlı oynayın. Yani arkadaşlar yavaş gözüktüğü için. Olan yavaş lan. Kardeşinim lan ben senin. Oha lan. Kawarimisi vardı ve kullanmadı. Oha! Arkadaşlar şu an inşallah görüntü güzeldir. Tutarsak sıçtık. Oh. Tuttu. Tobirama'nın şeyi bu arkadaşlar. Oğlum ben Süper Hard'da ayarladım lan. Evet. Oha bir iki dakika sürdü lan. Second Hokage Tobirama Senju. Evet, sevedilecek inşallah. Bakalım saving. Evet, evet arkadaşlar. Demiştim sevedilme sorununu çözdüm diye. Bakalım abi inşallah easy'de değildir yani. Şu an easy'de olmuş olsaydı. Hani güvenemiyorum.
Güvenemediğim için de hani güvenemiyorum şu an. Hani bir şey de çıkabilir. Üf. Hasan'la bu arada arkadaşlar bir de Super Meat Boy çektik. Super Meat Boy çektik yani. Onu da atılması uzun süreceği için. Onu da şey yapmadım. Arkadaşlar gerçi Super Meat Boy sıkıcı oldu ama Camtasia Studio'ya çektim arkadaşlar. Yani görüntü çok güzel. Yani Outlast'ı da öyle çek, çektik de yani o bayağı bir kastı oyun falan filan. Kıyafeti falan açılaydı bari. O zaman arkadaşlar şeyi alacağım ben. Hiç oynamadığım bir karakter alacağım. Bir bakayım easy demeymiş. Yo, süper hard'da abi. Oğlum süper hard'da lan. Bu işte bir terslik var dostum. Say mı alsam lan? Şey alayım. Abi Minato almak istemiyorum. Çok kullanıyorum çünkü Minato'yu. Neji bebesini de almak istemiyorum. Abi ben de tam Hinata'yı mı alsam diyordum. Random'a bastım yanlışlıkla. Karşıma da abi abi güçlü birisi gelsin. Benim bildiğim en güçlü karakter Minato olduğu için Minato'yu seçiyorum arkadaşlar. Ee, al. Mount Miyoko bir şey bir şey. Lanet olsun yer. Abi şu an görüntü çok güzel gözüküyor yalnız hani. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama şu an benim bilgisayarımdaki görüntü bu kadar güzel değil yani. Sento Gaishin. Ananın adı ne amık? Yavaş lan, yavaş lan. Bak Minato'sun diye bir şey yapmıyorum. Benim sinirimi bozma. Ne ne ne? Tut lan bari. Ah. Hinata altmış dörtlü combo yaparken. Bu mu abi? Ben daha fazla bir şeyler beklemiştim. Ananı satayım, kavarimi bitmiş. Ağzıma sıçtı. Ne salak.
Abi lanet olsun bu hayat. Abi bunu çok seviyorum ya. Uf. Tut lan. Abi arı ciddi. Ah. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Ben seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Abi lanet olsun, bırak beni. Salla beni. E ama Minato. Ama sıçtın ağzıma şu an. Abi kavari mi yok? Beyler sıçtığımızın kanıtıdır şu an. Beyler Minato yalnız sıçtı ağzımıza gördüğünüz gibi. Çakra da yok. Abi. Lanet olsun bu hayat dostum. Lanet olsun bu sevgi. Abi Minato'ya yenildik ya la. Gerçi normal bir şey abi Minato yani. Hani sonuçta Minato. Minato Namikaze. Hani Yondaime Hokage diyelim. Hani şu Edo Tensei'lenip Obito'ya saldırdığında kolu kopan. Hani izlemeyenler için spoiler şu an bu. Gerçi izlemeyen yoktur herhalde. Hani güvenemiyorum da şu an. Hani güvenemiyorum. Güvenemiyorum. Beyler videoyu bitirsem mi? sekiz dakika oldu. Bir maç daha yapayım. Bir maç daha yapayım, bitireceğim arkadaşlar. Abi o zaman lan oğlum onunu satayım. Tamam abi. O zaman mevzu var beyler. Toplanın. Uchiha Madara. Sallayacaktım ama yanlışlıkla L'ye bastım.
Ben nedense hiç guard kullanmıyorum. üç battle şu an sekiz on dakikayı bulmaz, bulmaz herhalde, bilmem. Madara beni dövebilir gerçi ama hani. Sen de kaşın. Abi bir yavaş ya, bir yavaş ya, bir yavaş ya. Tut lan. Madara'nı tutmazsan adam değilsin. Seni havada döverim oğlum. Sen kimsin lan? La sen kimsin la ye? Hayırdır? Bakıyorum Madara'yın falan ayaklarına. Tut lan. Abi Hashirama çok yavaş. Abi harbiden Hashirama çok yavaş. Oha baksana ağzıma sıçtı lan. Abi Kawarimi, hadi Kawarimi gel. Ah tuttu be. Stun yiyecek. İşte bu. Onun adı ne? Katongo Kami Mekyaku. Abi Kawarimi. Aa abi yapma ya. Abi.
Abi yapma bak, hadi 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 hadi. Nasıl mı ya abi? Abi öldüm ya. Ölmedim lan. Ah siktir be. Üf. Arkadaşlar yapacak bir şey yok, öldük. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitireyim. üç maç yaptım ve on üç dakika sürdü. İşte hızlı oynamanın avantajları. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm Revelations bölümünde görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Videoyu bitiremez gene ben. Çünkü bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar muhtemelen Naruto bölümü çok biraz gelmeyecek. Bu arada Skyrim Skyrim nasıl yüklenir çekeceğim. Skyrim'e de başlamayı düşünüyorum. Yani Naruto'yu bir de şey modunda oynayacağım. Ninja World Tournament. Her ne haltsa, tamam mı? Ondan oynayacağım işte. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.